Ben bir konuyu, özellikle basın konusundaki bir konuyu, sorunu Türkiye'nin gündemine taşımak istiyorum. Karaburun'da bir kaymakam hanımefendi var. İsmi Serap Özmen Çetin. Bu hanımefendi Karaburun kaymakamı olduktan sonra bir araziyi kapatıyor. Bir araziyi satın alıyor. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle özel çevre koruma bölgesi ilan edilen bir araziyi, ÖÇK'ya takılan bir araziyi ucuz fiyatla satın alıyor. Satın aldığı araziye bir mücadele vererek zeytin salamura tesisi ve ev yapmak için yapılaşma iznini alıyor ve yapılaşma iznini aldıktan sonra da bu ÖÇK'ya takılan alanı satıyor ve bir gelir elde ediyor. Kaymakam haksız kazanç sağlamaktan ve mal edinmekten ve arazi satışları ile ilgili bir takım iddialar nedeniyle durum İzmir'de medyaya aksediyor. Olay tamamen doğru bir olay. Belgeleriyle, tapu kayıtlarıyla, alış ve satışıyla beraber bu hadise medyaya yansıyor. İşte bundan sonraki durum vahim bir durum. Sayın Kaymakam Serap Özmen Çetin'in eşi savcılık ve gidiyor, savcılığa başvuruda bulunuyor. Mahkemeye başvuruda bulunuyor ve mahkemeye kişilik haklarına saldırı niteliğinde özel hayatını ihlal ettiği nedeniyle İzmir Sulh Ceza Hakimliği tarafından 154 habere içerik erişim engeli getiriyor. Yani vatandaş Sayın Kaymakam'ın yaptığı, aldığı, haksız kazanç elde ettiği, tapu işlerini hallettiği noktada bilgi sahibi olmaktan öte hiçbir şekliyle erişim engeliyle habersiz bırakılmak isteniyor. Bir gazeteci olarak geçmişte bunun kaymakam tarafından eğer kendisine yönelik haksız bir habercilik söz konusuysa bunu Tekzip müessesesini çalıştırarak tekzip etmesi gerekir. Kaymakam bunu yapmıyor. Eğer tekzip için müracaat etse, söylemek istediğini basın yoluyla söylemek istese, başvursa belki medya kuruluşu onu alacak, medya kuruluşları onu alacak ve yayınlayacak. Onu yapmıyor. Başvuruda bulunmuyor. Mahkeme kararıyla tekzip göndermiyor. Herhangi bir mahkeme kararına başvurmuyor. Haber doğrudur demiyor. Doğru değildir demiyor. Yaptığı iş doğruca koşuyor. İzmir Sulh Ceza Hakimliği'ne habere erişim engeli koyduruyor. Bu Abdülhamit sansüründen de beter bir durumdur. Abdülhamit sansüründen de beter bir durumdur. Siz bir yandan ÖÇK'ya takılı özel Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle özel çevre koruma bölgesi ilan edilen bölgeden arazi alacaksınız. Bunu aşacaksınız. Orada bir salamura tesisi ve ev yapma iznini alacaksınız. Sonra salamura tesisi yapmayacaksınız, ev yapmayacaksınız ama yapı iznini aldıktan sonra satarak kar edeceksiniz. Bunu yazan gazetecileri erişim engeli getirerek de bu haberin duyurulmasını önleyeceksiniz. 12 Eylül döneminde gazetecilik yapmış bir arkadaşınız olarak o dönemde gazetelerin haberlerine baskı, haberlerine sansür uygulanırdı. Bir albay gelirdi akşam üzeri, hangi haber girecek, hangi haber girmeyecek, 12 Eylül'ün albayları, 12 Eylül'ün subayları faşist diktatörlük döneminde buna karar verirdi. Ama şimdi biz 2022 yılında basın ve ifade özgürlüğüne bu kadar ağır baskının yapıldığına tanık oluyoruz. Üstelik bir kenti teslim ettiğimiz, bu kenti yönetin dediğimiz bir kaymakam tarafından aldığı arazinin haksız bir biçimde imara açıldıktan sonra satılmasını haber yapan gazetecilerin haberlerine erişim engeli getiriyorsunuz. Sansür uyguluyorsunuz. Bırakın gazetecileri, bu konuda konuşan Murat Bakan milletvekilimize, Sevda Erdan Kılıç milletvekilimizin milletvekili olarak mecliste yaptığı konuşmalara da sansür getiriyorsunuz. Milletin vekili mecliste bir konuşma yapıyor, kaymakamın durumunu anlatıyor. Bu kaymakam diyor haksız kazanç mı sağladı? İçişleri Bakanı bu konuda niye suspus? Niçin Bir kenti teslim ettiğimiz bir kaymakam haksız bir kazanç sağlıyor kendi bulunduğu ilçede. Buna ilişkin soru önergesi veriyor. Buna yanıt verecekleri yerde iki milletvekilimizin yaptığı konuşmayı da haberleri de sansür uyguluyorlar ve o milletvekillerimize de erişim engeli getiriyorlar. Murat Bakan milletvekilimiz mahkemeye başvuruyor ve erişim engelini kaldırıyor. Buradan Sayın Kaymakam'a Serap Özmen Çetin'e seslenmek istiyorum. Vicdanınız rahat mı? Aldığınız ve Cumhurbaşkanı kararnamesiyle özel çevre koruma bölgesinde olan araziyi yapılaşmaya açtığınız ve sonra salamura tesisiyle birlikte ev yapma iznini aldığınız araziyi kaça aldınız, kaça sattınız, bunu söylemek zorundasınız. Ve Karaburun'da yaşayan insanlar size devlet görevlisi olarak, sizi saygın bir insan olarak gördükleri için siz görevi kötüye kullanma gibi bir durumu işleyemezsiniz. Bunu yapamazsınız. Bu açıdan Serap Özmen Çetin'e buradan çağrıda bulunuyorum. Çam ağaçlarını söktüğünüz, İzmir İl Tarım Müdürlüğü tarafından izin verilen ve sonra arazi olarak çok kazanınca satılan alanlar var. Bu alanlarda Hazine ve Maliye Bakanı suspus, İçişleri Bakanı suspus, yetkili savcı suspus ve yargı sopasını Karaburun Belediye'mizin sırtında sürekli gezdirmek isteyen kaymakam ve eşi Sayın Savcı Karaburun ve İzmir halkı tarafından tanınmıştır. İyi tanınmıştır. Bu açıdan buradan bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Basın ve ifade özgürlüğü açısından çok kara bir leke düşmüştür Türk basın tarihine ve siyasi tarihine. Doğru olan, belgeleriyle yazılan haberlere sadece ben kaymakamım, ben savcıyım, istediğimi yaptırtırım diyen anlayış bir hakim tarafından haberlerin yasaklanmasını sağlatmıştır. Ben buradan o kararı veren hakime de seslenmek istiyorum. Dosyayı incelemiş midir? Olayı incelemiş midir? Doğru olan haberi kamuya yansıtan gazetecilerin yazdıklarını tekzip etmek, mahkeme kararıyla tekzip yollamak ya da yanlışsa mahkemeye vermek yolu dururken erişim engeliyle tümden yasaklamak bir hukukçunun yapacağı iş değildir. Hangi hukuk fakültesinden diplomayı almıştır bu sulh ceza hakimi? Hangi görevlerde bulunmuştur? Ve bu kararı verirken de neye dayanmıştır? Doğrusu bunu da sormak istiyorum.